Vallahi öyle bir yere geldik ki Ahmetçe köyüne.
Ay.
Ne yapayım be ya?
Manzaraya bak.
Ya oradan bakılmaz manzaraya. Gel buradan bakalım.
Ay dur, korkumu bir yenebilsem.
E ne korkusu ya?
Uçurumun, uçurumun eşiğindeyiz şu anda.
Harika değil mi ama manzara?
Ben ne iyi geçim bak, şöyle seni parmağımla şöyle bir dokunduğum gibi gümbür gümbür inersin aşağı.
Allah Allah.
Evet.
Bana bak, bugün Midilli bir başka güzel gözüküyor ha.
Ya sen Midilli'yi boş ver, sen Cunda'ya baksana karşıya.
Evet.
Üf. Bugün denize girilirmiş.
Yok canım.
Baksana deniz uyuyor şu anda.
Uyuyor mu?
E, geçen hafta girdim ben, bu hafta da girebilirdi.
Yani biz şeylerimizi de aldık yanımıza.
Vallahi.
Ee, ne onlar?
Sandalyeleri,
Sandalyelerimizi. Geldik ama.
sandalyelerimizi aldık. Sahilde mi kahvemizi içeriz, burada mı?
Ay burun çekmesi. Gel şuraya oturalım ya.
Ya bilmiyorum, ben burada manzaraya bakmaktan vallahi
Aha burada bira içmişler atmışlar yine. Allah.
ben oturamam da sen otur.
Otur otur gel.
Yok, oturursam kalkamam burada, belim şey yapar.
Bak iki tane balıkçı teknesi gidiyor, görüyor musun?
Ya muhteşem ya. Şöyle göster göster, her yeri göster.
Ama hafiften bir puslu gibi sanki ha?
İşte şey var, e, hava soğuk sıcak, sisli hafif yani. Ama tablo gibi baksana.
Hı hı. Ahmetçe köyünden aşağı indik. Çok dik bir rampadan aşağı indik.
Daha
Acayip dikti, dağda ineceğiz. Bakın diklik fena yani.
yani aşağıya kadar inmemiz lazım ve biz motorla buraya çıkmıştık hatırlıyorsan.
De şu aşağı ineceğiz. Evet ya, çıktık biz. Nasıl çıktık Özlem buraya iki kişi? <laughs>
Bilmiyorum, yol böyle mi gidiyor? Bu yol mu?
Bak evet, şu aşağı ineceğiz.
Aa, öyle ineceğiz.
Evet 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 bak oradan ineceğiz, oradan.
Aa, şuradan ineceğiz.
Evet. Öyle döne döne.
Ben de böyle dik, dik zannediyorum.
Yok ya böyle böyle yokuş burası. Döne döne ineceğiz tabii. Bana bak, bunlar ne ağacı böyle? Ahlat mı?
Yok. Onlar meyve değil ya. Onlar öyle bakıp duruyor işte.
Ya bir şey diyeceğim, burada fıstık ağaçları oluyordu.
Fıstık ağaçları var ama yer yer var. Her yerde yok.
Buranın fıstığı da meşhur. Pazarlarda satıyorlar.
Ee, şunlar olabilir. Bak şu top top olanlar fıstık ağacı.
Aa evet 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 çam fıstığı değil mi?
Aha.
Çam fıstığı ağaçları, evet bakın şunlar.
Dikkat et, araba geliyor.
Araba geliyor. Bu da maşallah bayağı hızlı geliyor ha.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeyim size.
Hı.
Ahmetçe köyündeyiz ve Ahmetçe köyündeki bütün evler taş.
Hı hı.
İstanbul'dan gelen arkadaşlar almışlar. Şurada baksana şu villaya mesela. Almışlar, e, pansiyon olarak da kiralama yapıyorlar. Hemen aşağısı sahil zaten. Yani inmeniz beş dakika.
Ha. Balıkçılara baksana.
Manzarayı da bol bol seyrediyorlar. Yani Ahmetçe Köyü'nün konumu çok güzel yerde.
Evet. Gerçi taş ev dediğine bakmayın arkadaşlar. Dışı kap, dış kaplama.
Yo, gerçek taş evler de var ama.
Taş kaplama. E daha yeni yapılıyordu. Görmedin mi?
Tamam, kap, isteyen kaplama yapıyor doğaya uy- uysun diye fakat e, gerçek yani e, Rumlardan kalma evler de var.
Betonarme yapmışlar, dışını kaplayacaklar. Ha. O araba niye orada durdu?
Yörük evleri var. Bilmiyorum Ahmetçe'de Ahmet Ahmetçe'de o da manzarayı seyrediyordur bizim gibi.
O demin geçen araba değil mi o? Niye durdu? E bu manzara bize ait.
Aa, ay bu manzarayı da
Bu arada yeleğin de çok güzel oldu ha. <laughs> Fosforlu fosforlu.
<laughs> mecburen giymek zorundayız yani trafikte.
Evet, trafikte giymemiz gerekiyor.
Ay ay çok güzel ya. Bir kahve içeydik burada, iyiydi.
E çıkar sandalyeleri diyorum sana.
Ya çıkaracağım da şimdi tekrar topla aşağıda tekrar aç.
E açalım, ne olacak? Bu arada ne yapıyorsun Özlem?
Ha. Nezleyim, çok hastayım.
Hakikaten ya, fena nezle olduk. Ben ciğerleri üşüttüm. Bak Yunan'a doğru giden bir tane balıkçı teknemiz daha var. Açılıyor.
O bizim karasularımızda gidiyor.
Değil mi? Orası bizimdir herhalde. O kadar da değil.
Ya bir şey söyleyeceğim Cenk, aşağıda balık satsalar da alsak ya.
Heh. Onun için Sivrice Koyu'na gitmemiz lazım.
Oo, Sivrice Koyu çok uzak, oraya gidemem. Burada niye satmıyorlar bu aşağıda acaba?
E, yok işte. Ne yapayım?
Yani keşke olsa.
Sahil şeridinde balık satan yer yok. E, Ayvacık'ın içine gidiyoruz. Oradaki de buzhane balığı.
Ya biz bir balıkçı açalım aşağıya. Bize getirsinler. <laughs> Ya vallahi bak herkes burada balık arıyor, yok. Geçen de küçük kuyuya gittin, yok.
Hı.
Geçen hafta pazar günüydü. Altınolak'a gittin, yok. Niye yok?
Var da çok pahalıydı. O fiyatı almam yani ben.
Kaç?
yetmiş, seksen, seksen lira dedi istavritin kilosuna. Bu ne lan denizden?
Ha.
Tövbe estağfurullah ya.
Ayvacık'ın pazarında sordum, altmış liraya düşmüş.
He, ama o balıklar leş biliyorsun.
E, ya ama biz nasıl balık yiyeceğiz peki?
Yani. E, gelip bir tane olta alacağız, burada tutacağız artık.
Yok ya. Şey, uskumru mevsimi ge- ay, uskumru mu? Palamut, palamut. Palamut mevsimi geçmeden yemek lazım onu.
Palamut mevsimi geldi. Evet.
Almak gerekiyor palamut.
Burada da bu arada kayaları yontmuşlar bak. Taş evler için kayalar yapıyorlar. Çok, ya bu kayaların üzerinde nasıl bu şeyler yetişiyor ben anlamadım ya.
Ay ay ay. Frenleri sıkamıyorum ben.
Ha? Bak adam manzaraya baktı gitti. E manzara parası alsaydık adamdan.
Yani bakılmayacak gibi değil.
Burası bizim deseydik.
Buradan zaten e, yukarıdan inen şurada bir duruyor. Ondan sonra manzarayı seyrediyor. Bizim gibi işte.
Dur bakayım şöyle bir fotoğraf çekeyim sana, dur. Bir dakika.
Çok güneş var. Böyle bu- bununla mı çekeceksin?
Evet evet. E motorcusun kızım sen.
Tamam.
Hayır arkanı dön, arkanı arkanı.
Üstü al üstü.
Tamam arkanı al işte, alacağız dur. Bir dakika dur.
Ay.
Heh, dur bir dakika. Ya kafanı döndürüp durma. Aa.
Ne bağırıyorum be?
E ne yapayım? Dur.
Okey. Bana bak, bu domuz sesiydi. Yemin ediyorum domuz sesi geldi.
Korr, korr.
Oh, oh, evet.
Hadi kalk gidelim. Domuzlar bizi yemeden. Yürü yürü.
Dur dur. Vallahi bu domuz sesiydi Özlem.
Evet bize gelir yiyecek arabaya, yürü.
E gelsin.
Yok. Kendimizi kırar.
E veririz, arkada şey aldık ya. Bu arada burnumuzu çeke çeke. E şey aldık ya Özlem, bisküvit veririz.
Buradan geri dönelim ya.
Hayır, dönemeyiz dönemeyiz. Aşağı ineceğiz sahile oturmaya ya.
Aşağıdan da sos tarafından dönelim o zaman.
Evet aynen.
Hadi gidelim.
Gideceğiz gideceğiz. Şuradaki ev çok güzel.
Aa, domuzlar geliyor yavrularıyla.
Harbiden mi?
Aa.
Ya yürü git. <laughs> Deli midir nedir? Hakikaten o balıkçı nereye gidiyor ya? Vallahi kaptırdı gidiyor. Buradan manzara bir harika. Özlem sana bir şey diyeceğim. Sen kullansana motosikleti.
Ya hayır hayır kullanamam ben. Bilmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum. Araba olsa kullanayım.
Dur şöyle de bir motosiklette de resmini çekeyim senin.
Öldüm, çok sıcak hadi.
<laughs> Sana kim dedi kafaya tak onu diye?
Ya domuzlar geliyor hadi.
Domuzlar gelmiyor gelmiyor. Yaklaş biraz. Şöyle şuraya gel. Ha.
Nasıl rockçılar yapıyordu ya? Hangi hareket yapıyordu onlar?
Şöyle.
Şöyle miydi?
Heh. Bir dakika. Bir yerinde dursanız.
Ne de benden rockçı olur ya.
<laughs> Tamam öyle dur.
<coughs>
Tamam. Hadi biz aşağı iniyoruz. Görüşmek üzere. Tschüss.
Bye.